Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte AMD'nin Radeon RX 6900 XT ekran kartını inceleyeceğiz.
En güçlü AMD ekran kartı. Bugüne kadar yaptıkları en yüksek performanslı, en kaslı, en gelişmiş ekran kartı Recep. Bu yıl Nvidia'ya cevap vermekle kalmadılar. Her kartına karşılık bir kart çıkarmayı başardılar.
Evet, AMD'nin bu dönüşünü kimse beklemiyordu Ali.
Hiç kimse beklemiyordu. O yüzden şaşırdık ve mutluyuz. Bu 6900 XT Nvidia tarafında 3090 ekran kartına rakip. Ki 3090 bundan çok daha büyük bir kart. Benim dikkatimi çeken 3 tane noktayı baştan söyleyeceğim. Birincisi bu kartın kompakt ama çok ağır ve yoğun bir kart olması Recep.
Kesinlikle devasa bir soğutma bloğuna sahip.
3 fanlı bir sürüm geldi. İncelemeye gelen kutu da çok güzeldi, ürün de güzeldi. AMD sunumu geliştirmiş. Aynı zamanda üzerinde iki tane 8 pin güç bağlantısı klasik alıştığımız şekilde uç kısımda yer alıyor. Nvidia gibi özel bir bağlantı adaptörüne gerek duymuyor.
Evet, standart dışı değil, gayet normal güç kaynağımızı bağlayabiliyoruz.
Aynı zamanda bu yılki 6000 serisi ekran kartlarında frekanslar gerçekten çok yükseldi. 2000 MHz'in üzerinde seyrediyor ve bu yüzden arka tarafta çok fazla ufak, minik burada seramik kapasitör kullanılmış. Burada büyük kapasitörler değil, küçük bölünmüş kapasitörleriyle yüksek frekanslarda özellikle durumu daha iyi kontrol altına almaya çalıştığını artık görüyoruz ekran kartı üreticilerinin.
Zaten oyun testlerinde de göreceğiz. Kart 2 GHz'in üstüne rahatlıkla çıkabiliyor.
AMD ekran kartlarında çoklu ekran kartı kullanmak için özel bir bağlantıya gerek yok. Bu işi PCI Express ara birimi üzerinden yapıyorlar. Yani bunu anakartı taktığınız zaman PCI Express 4, PCI Express 3 hatta daha eski bir slota bile takabilirsiniz. Ama ideali PCI Express 4 standardı ve yüksek band genişliği sayesinde teoride elimizde ikinci bir kart şu an olmadığı için yapamıyoruz. Çoklu ekran kartı kurulumu da yapabileceğiz. Son olarak dikkatimi çeken şey de VR kullananlar ve özellikle bu tip C bağlantısı üzerinden o sanal gerçeklik gözlüklerini, kafa setlerini takmak isteyenler için bir portu halen sunmaya devam ediyorlar. Buna karşılık iki tane DisplayPort ile bir tane HDMI'de kalmışlar ama bu HDMI portu 2.1 ve 8K çıkışı da destekliyor.
Evet, eğer 8K çözünürlüğe çıkmak isterseniz HDMI 2.1 portunu kullanabilirsiniz. Fakat bu kartın asıl amacı 4K oyunculuk.
Kesinlikle 4K oyunculuk odaklı. 1440p'de de bu yüzden kullanıcıların oynayacağını bununla tahmin ediyorum ama 1080p çözünürlükte bir monitör için pek alınacak bir kart gibi değil. Zira fiyatı da ilk duyurulduğu fiyatı da 1000 dolar takribi diyelim. Vergiler üzerine %50 geldiği zaman Türkiye'de 1500 dolarlık bir kart olacak Recep. Doları 8'den alsan 8 artı 4 nereden baksan 12.000 TL. Üstüne onu ekle bunu ekle derken yani piyasa fiyatını şu an bilmiyoruz. İncelemeyi tam tarihinde yapmaya çalışıyoruz sizlere. Yüklenmesi vakit alabilir ama oyun testlerini gerçekten kapsamlı bir şekilde gerçekleştirdik ve dikkatli bir şekilde yaptık.
Recep, buradaki oyun testlerinin performanslarını anlatalım. Sonra da deneyimlerini bir paylaş.
Evet Ali, Apex Legends ile başlayabiliriz. 4K Very High ayarlarda oynadık. Minimum 105, ortalama 136, maksimum 146 FPS'ye ulaştık. %1 FPS 109, binde 1 FPS ise 100 oldu. Ali, ilk testte oyunun 144 FPS limitine takıldık. Aslında bu testi buraya koymayabilirdim ama bu testte birinci geldiğim için özellikle koymak istedim.
Evet. <laughs> Bu testte gayet güzel, başarılı bir sonuç elde etmişsin.
<laughs>
Özellikle çatışma anında. Şunu söylemek istiyorum. Bazı oyunlarda tutup da en güçlü AMD ekran kartını aldım, hala 139, 140 FPS aldım diyenler olacaktır. Onların karşılaşacağı bir durum. Bunu göstermemiz gerekiyordu. Bazı oyunlarda FPS limiti var arkadaşlar ve bu limiti en güçlü ekran kartından iki tane de taksanız aşamayacaksınız. Yani kod girerek aşmanız gerekiyor. O yüzden bilginiz olsun. Ama bir şey artıyor Recep. Bu çok önemli. FPS limitini kaldırmak zorunda değilsin. FPS limitini kaldırmadığın 144 FPS aldığın zaman burada güç tüketimin düşüyor.
Evet.
Kartın kullanım oranı düşüyor. Bu her zaman bir eksi değil. %1 ve binde 1 FPS değerleri çok güzel, 100 FPS'nin üzerinde ki en önemlisi aslında bunlar ve neden önemli olduğunu ayrı bir videoda anlattık. O yüzden baştan onu anlatmayacağım. Lütfen bağlantıdan onu izleyin.
Evet, özetle kart çok stabil çalışıyor ve stabil bir FPS sunabiliyor. Şimdi bir de FPS limitini kaldırıp öyle test ediyoruz. Yine 4K Very High ayarlarda minimum 95, ortalama 155, maksimum 228 FPS'ye ulaşıyoruz.
%1 FPS 105, binde 1 FPS 87 oluyor. %1 binde 1 değerlerini diğer bütün değerleri tabloda aşağıda makalede de görebiliyorsunuz. Atladığımız bir yer olursa oradan bakarsınız. Hızlı anlatmak için bazen çünkü ortalamayı söylüyoruz. Recep, 4K'da 144 Hz'lik monitörler mantıklı hale geldi. Seninle birlikte incelediğimiz 4K 144 Hz'lik monitörleri bu ekran kartıyla şu an hayal edebiliyorum.
Kesinlikle rahatlıkla 144 FPS'ye ulaşabiliyoruz artık bu kartla.
Bu esnada da sıcaklık dikkatimizi çekiyor. 79 ve 78 derecelerde seyrediyor. 3 fanlı bir soğutma için daha düşük dereceler aslında mümkün. Fakat fan devirlerini sonuna kadar çıkartmıyor. Bu esnada sessizliği de hedeflediğini söyleyebiliriz. Pazarlama açısından ben bir 10 derece aşağıyı yine ayarlardım. Ama AMD mühendisleri çok düşük sıcaklığı ayarlamama konusunda 6000 serisinde istikrarlı bir şekilde devam ediyor Recep. Bu soğutma daha iyisini verebilirdi.
Kesinlikle verebilirdi Ali ama orada sanki 80 derecenin 2 derece altına bir tane çizgi koymuşlar.
Evet, yazılımsal bir çizgi koyuyorlar. İçerisinde bunun BIOS var. Yani programlanıyor bu ekran kartları aynı zamanda. Frekanslar vesaire oradan ayarlanıyor. AMD mühendisleri de sıcaklık hedefini yüksek tutmuş. Pazarlama açısından düşük tutmaları gerekirdi. Onu bir kenara bırakalım. World of Tanks testi yapalım. 1080p'de bu kartın bir anlamı var mı onu görelim.
Ali, 1080p'de bu kartın bir anlamı eğer güçlü bir işlemcin varsa var açıkçası. World of Tanks da bunu bize net bir şekilde gösterdi. 1080p'de darboğaz olmadı diyebilirim yani Ali.
Evet.
Net bir şekilde.
Evet, bunu ama World of Tanks'ın oyun motoru sayesinde diyebiliyoruz. Bu Encore testinde özellikle World of Tanks'ın motoru ölçeklenebildiği için diyoruz. Çoğu diğer oyunda ne yazık ki 1080p'de darboğaz yaşayacaksınız.
Kaçınılmaz.
Hele ki 5950X işlemciyi piyasada bulamayacağınızı düşünürsek, çünkü bu işlemcinin stokları yok. Hatta 5000 serisi işlemcileri stoklarla bulmak dünya çapında imkansız halde.
Çoğu kullanıcı bunu elde edemeyecek. Kaldı ki bir tane de rehberimiz var. O da yakında yayına girecek, göreceksiniz. Burada Resize barı da etkinleştirdiğimiz için maksimum maksimum performans alıyoruz. Yani en güçlü AMD ekran kartını en güçlü AMD işlemciyle bol miktar RAM ile en ideal konfigürasyonda çalıştırarak buradaki değerleri alıyoruz. Bir bakıyorsun maksimum 738 FPS Recep.
<laughs> Evet Ali, ortalama FPS bile 376, minimum FPS 251. Yani 1080p 240 Hz monitöre takarsanız 240 Hz'in bile üstüne çıkıyorsunuz.
1080p 360 Hz monitörü takalım o zaman Recep. <laughs> Asus'un 360 Hz'lik monitörünü de inceleyeceğiz çünkü. Orada görebiliriz durumları. Çok güzel değerler. Yani binde bir, %1 FPS. Her oyunda bunu almayacağız. Her oyunda 1080p'de öyle yüksek FPS almayacağız. Ne yazık ki oyunlar o kadar iyi değil. İşlemciler her yerde aynı performansı vermiyor ama 1080p'de World of Tanks'ta bu FPS'i elde edebiliyorsunuz. Ve ultra ayarlarda bunda kısılan hiçbir şey yok.
Kesinlikle. Yine World of Tanks 1440p testinde minimum 173, ortalama 257, maksimum 507 FPS'ye ulaşıyoruz.
Çok güzel değerler. Bir de 4K'da yapıyoruz. Ortalama FPS'miz doğal olarak 129'a düşüyor. Ama 4K Ultra'da 129 ortalama FPS'den bahsediyoruz ki memnun olmamak elde değil. Maksimum 253 FPS almışız.
Sıradaki testimiz CSGO. 4K en düşük ayarlarda test ediyoruz. FPS limitini kaldırdık. Minimum 303, ortalama 515, maksimum 974 FPS.
Yani Recep, 4K'dan daha düşük çözünürlüğe düşmenin burada pek bir <laughs> gerekliliği kalmıyor. Onu söyleyebilirim. Ama yine de illaki bunu deneyecekler vardır diye bir de 1080'e düşürüyoruz. 1080p eskiden çıkmaya çalışırdık. Şimdi 1080p'ye düşürüyoruz. O kadar ileri seviye bir kart bu.
Evet Ali, 1080p'de minimum 318, ortalama 574, maksimum 990 FPS'ye ulaştık.
Onun haricinde peki 3A oyunlarda nasıl diyecek olanlar için CSGO'yu da bir kenara bırakıyoruz. Rekabetçi oyun için çok güzel bir kart olduğunu da görmüş olduk. İyi bir işlemciyle birlikte Death Stranding'de çok yüksek ayarlarda 4K'da bir test yapıyoruz.
Minimum 112, ortalama 130, maksimum 151 FPS.
Çok çok güzel değerler. Bir de bu AMD'nin kendine has teknolojileri var. Özellikle FidelityFX CAS, buna karşılık FXAA. Yani şimdi Recep, FidelityFX CAS açtınız mı diye soran kullanıcı da olacak tabii ki ileri seviyede ama bunun ne olduğunu, ne bittiğini, nerelere geçerli olduğunu ayrı bir videoda anlatmak lazım. Burada çok kısa bir özetini geçebilir miyiz? Bu ayarı açınca ne yapıyor?
Ali, bu ayar keskinleştirme ayarı. Keskinleştirme yapıyor. Görüntünün daha keskin olmasını sağlıyor. Fakat şunu belirtelim, bu DLSS rakibi bir teknoloji değil. AMD DLSS rakibi bir teknoloji üzerinde çalışıyor. Bu daha temel bir teknoloji. Görüntüyü keskinleştirmeyi amaçlıyor.
Yani kenar filtreleme teknolojilerinin bir varyasyonu, AMD'ye özel bir kenar keskinleştirme teknolojisi. Eskiden de vardı bunlar AMD, Nvidia tarafında. Uzun süredir bunları konuşmuyorduk. Tekrar bir tanesini konuşmuş olduk. Peki açınca ne oldu? Ortaya nasıl bir sonuç çıktı?
Ali, FXAA ile karşılaştırdım ben ve ortaya devasa bir fark çıkmadı açıkçası. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim, DLSS'nin sunduğu görüntü kalitesi daha iyi.
Evet, DLSS'nin sunduğu zaten teknoloji de farklı. Bir tanesi tensor core'ları kullanıyor. Yani makine öğrenimiyle çözünürlüğü yükselten bir teknoloji. Diğeri de kenarları düzelten bir teknoloji. Aslında elma ile armut.
Yani karıştırmaması gerekiyor. FXAA ile burada karşılaştırdığımız zaman ne çıkıyor? 155 FPS, 145 FPS gibi sonuçlar çıkıyor. 10 FPS'lik bir fark var. FXAA'dan 10 FPS daha düşük alıyorsunuz. Kenar keskinleştirme daha iyi bir şekilde yapılmış oluyor.
Evet.
Bunun avantajı yani daha keskin görüntü isteyenler için, daha yüksek performans isteyenler için değil. Onun altını çizelim. Yarın öbür gün çünkü bir yanlış tutturuldu mu Recep, internet üzerinde yazıla yazıla gerçeğe doğru dönüşüyor. Yani algıda en azından gerçeğe dönüşüyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Mount & Blade 2 Bannerlord ile testlerimize devam ediyoruz. 4K Very High ayarlarda minimum 78, ortalama 92, maksimum 108 FPS'ye ulaştık.
Çok güzel değerler yine. Bir de PUBG'ye bakalım. Yine 4K Ultra'da minimum 89, ortalama 112, maksimum 133 FPS alırken %1 FPS'miz 86, binde 1 FPS'miz 13 olmuş. PUBG'nin 1440p Ultra'sına geçtiğimizde ortalama FPS'miz 177'ye tırmanmış. Çok daha iyi bir performans Recep.
Kesinlikle 120 Hz, hatta 144 Hz'in dahi üstündeyiz 1440p'de.
Yani 4K'da da 112 FPS tatmin edici. 4K'da gerçekten 60 Hz'in artık dışında üstünde bir oyun performansından bahsediyoruz. 144-120 FPS'lerden bahsediyoruz. PUBG'de 1440p monitör olanlar da yine memnun olacaktır. Bir de yine abartı oyunlardan birine bakalım. Vulkan destekli bir oyuna bakalım. Çünkü DirectX desteği ile Vulkan desteği arasında ciddi performans farkları olabiliyor.
Evet.
Wolfenstein Youngblood'da 4K Mein Leben ayarında yapıyoruz. Mein Leben ne demek Recep? Almanca bilen sensin burada.
Ali, benim hayatım demek, yani hayat kadar gerçek bir görüntü sunmayı vaat ediyor bize oyun.
Hayat kadar gerçek bir görüntü biraz sunmuyor. Bizi kandırmasınlar şimdi. Ama eğlenceli, güzel bir isim vermişler. Ve bu ekran kartıyla bu ayar test edilir.
Evet Ali, biz de test ettik ve minimum 16, ortalama 147, maksimum 198 FPS elde ettik.
Ama Wolfenstein Youngblood gerçekten akıyor. Çok güzel tepki veriyor. Farklı işlemci ve ekran kartlarıyla da bu oyunun Vulkan API'sini ve motorunu beğeniyorum. Bir de çok konuşulan bir oyun Assassin's Creed Valhalla. Cyberpunk çıkmadan bu oyunu bitirmek için uğraşan bayağı bir insan oldu. Hiç sevmeyenler, nefret edenler var. Çok sevenler var. Hikayesine kapılanlar var. Biz oyunu değerlendirmiyoruz. Oyunun performansına bakıyoruz.
Kesinlikle. Biz 4K Ultra High ayarlarda test ettik. Evet, böyle bir ayar var oyunun içerisinde Ultra High diye. Minimum 36, ortalama 68, maksimum 166 FPS elde ettik. Ekran kartını en çok zorlayan oyunlardan bir tanesi bu oldu diyebiliriz.
Evet. Assassin's Creed oyunları genel olarak işlemciyi de fazla zorluyor ve 4K testi yaptığım zaman özellikle ekran kartlarının performanslarının diğer oyunlara göre çok büyük şekilde azaldığını görüyorum.
Evet.
Burada şöyle bir şey de var. Tabii ki bu kartın performansı, çekirdek performansı güçlü olduğu için iş çok iyi. Bellek miktarı yüksek olduğu için yine belli avantajları var. Ama kullandığı bellekler GDDR6X bellekler değil Recep. Bunun için içerisinde kendisi AMD'nin çok geliştirilmiş yüksek kapasiteli bir cache'ini kullanıyor. GDDR6X bellek kullanıp bir de üzerine yanında cache desteği kullansalar 4K performansı daha da artardı. Ama şu an o belleklere girmemişler. O bellekler çünkü maliyeti ciddi şekilde arttırırken AMD, Nvidia fiyat rekabetinde AMD'nin bu kadar iyi fiyat sunmasını engelleyecekti. Ama 4K performansını da artıracaktı. Ben merak ediyorum, acaba bu kartın daha üst bir modelini yeni bir bellek tipiyle çıkartırlar mı?
Muhtemel Ali. Belki öyle bir ekran kartı görebiliriz AMD tarafından.
Bakalım, göreceğiz. Stok ve envantere bağlı. O bellekleri herkes bulamıyor. Bir de klasik bunun 1440p'sini yapıp farka bakalım.
Evet Ali, yine 1440p'de de Ultra High'da test ettik. Minimum 44, ortalama 115, maksimum 221 FPS'ye ulaştık.
1440p'si çok daha tatmin edici. Yüksek FPS'ye alışmış oyuncular için daha akıcı olacaktır. Ama tabii ki 68 FPS akıcı değil mi derseniz hayır, gayet akıcıydı. Burada beklenti artık çok yükseldi. Beklenti yükselince değerlendirme değişiyor. Red Dead Redemption 2'de durum nasıl peki Recep? Bu oyunda bir yama falan güncelleme var mı?
Ali, oyun güncelleniyor, sık sık güncelleniyor. Hatta bir tane bug vardı oyunda. Biz benchmark'a girdiğimiz zaman benchmark iki defa tekrarlıyordu.
Evet.
Saatlerce PC başında beklemek zorunda kalıyorduk. Rockstar Support'a yazdık, umurlarında olmadı açıkçası.
Evet.
<laughs>
Hadi eleştirelim. Devam et, devam et.
Aynen, evet.
Söyleyelim bunların hepsini.
Yani yazdık, Rockstar Support da Ali fix bir cevap veriyor ilk başta.
Hı.
İşte şunları şunları yapın, şunları şunları yapın.
Aradığınız için teşekkür ederiz. Lütfen bize DM'den ulaştırın falan mı diyorlar klasik.
<laughs> Yani işte şöyle bize bir rapor, DXDIAG raporu gönderin.
Tamam.
Gönderiyoruz. DXDIAG raporuyla ne alakası var? Her sistemde oluyor bu sorun yani.
Tabii tabii. DXDiag raporunu biz istiyoruz, inceliyoruz da cevap veriyoruz.
<laughs> Aynen.
Onlar bir şey yapmıyor DXDiag ile.
<laughs> Evet aynen. Ben kendi DXDIAG raporumu zaten inceleyip sorunları çözebiliyorum.
Evet. <laughs> Yani yapılacak olsa biz yapardık oradan diyorsun.
<laughs> Aynen. Velhasıl kelam oyunun kodlamasında bir sıkıntı vardı. Neyse ki iki güncelleme sonra bu sorunu çözdüler. Benchmark'ın içine artık bir de FPS göstergesi eklemişler.
Güzel.
Ek olarak güzel olmuş. Hani onu düzeltirken <laughs> aynen el atmışken oraya abi şuraya da FPS göstergesi koyalım demişler.
Eli değmişken. <laughs> Tam olarak programcının işin başına oturduktan sonra hazır bu işe girişmişken şurada bir saatim daha var, bunu da yapayım demesi.
<laughs> Aynen.
Ya güzel olmuş. Red Dead Redemption 2'nin testinin geliştirilmesine de katkıda bulunmuş olduk. Eline sağlık Recep. Peki sonuçlar nasıl?
Ali, 4K Ultra ayarlarda ortalama 67 FPS elde ettik.
Çok güzel. Ama zaten hep bu 4K'da 60'a kilitlediler mi bu oyunu, ne yaptılar diye düşünüyorum. Hoş, bazen 55 alıyorsun bazı karta, bazen 67 alıyorsun ama performans çok fazla oynamıyor. Red Dead Redemption 2'de 4K'da 60 yerine 120 FPS bir ekran kartına zaten pek almak mümkün değil gibi geliyor bana. Oyunun kodlamasından kaynaklanıyor bu durum. Fakat en düşük sıcaklıklardan bir tanesi olan 71 dereceyi de bu testte kaydetmişiz. Test tek bir defa dediğimiz gibi çalıştı. Uzunca bir süre sürüyor ama biz bu testleri birbiri ardına yaptığımız için kartın pek de soğumaya imkanı olmuyor, onu söyleyeyim. Yani sabahtan akşama oyun oynayan bir oyuncunun bütün gün kartı çalıştırırken yaşadığı, karta bindirdiği yük, sıcaklık, her şey bizim bu testlerimizde de yaşanıyor. O yüzden pratikte kullanırken sizin göreceğiniz sıcaklık değerleri de bundan farklı olmayacak. Peki Recep, kaç watt yakacak bu cihaz? Ben bunu odama kurduğum zaman ısınabilir miyim? Eski güzel günlerdeki gibi kombiyi kısmam mümkün mü?
Ali, kombiyi kıstıracak kadar yüksek bir sıcaklık oluşturmuyor açıkçası. Bu açıdan şanslı olduğumuzu söyleyebiliriz ya da durumuna göre belki şanslısındır evin soğuksa.
Evet, olabilir.
<laughs> Şimdi onu da test ettik açıkçası.
<laughs>
Hem kartı izole bir şekilde test ettik. Yani sadece bu kart ne kadar güç tüketiyor onu test ettik.
Evet.
Bunun için kartı bir tane güç ölçüm cihazına bağladık. Bu ölçüm cihazı kartın sadece PCI Express güç girişlerinden çektiği gücü ölçmüyor. Aynı zamanda PCI Express bağlantısından çektiği gücü de ölçüyor. İkisinin ölçümü sonucunda Ali, Red Dead Redemption 2 4K Ultra testinde ortalama 225 Watt güç tüketimine ulaştı sadece kart.
Çok güzel. Bu şimdi sistemin toplam tüketimi değil ve ölçümü tekrar ediyorum. Bu buradan da güç çekiyor bu ekran kartı. Üstteki bağlantıdan da çekiyor. Yani sadece üstten çekmiyor, sadece alttan da çekmiyor. O yüzden kartın altına bir tane buradan geçen gücü ölçen devre, üstten de yine o kabloları yönlendirerek ölçen bir devre var elimizde. Bu devreyi sağlayan şirket Nvidia, onu da söyleyelim. AMD'nin rakibi ama tamamen objektif bir araç ve OEM bir araç sunmuşlar. PCB'si belli, yazılımı belli, sonuçları belli. Biz test ettik, kullandık. Sadece biz değil, dünyada en teknik çalışan editörler de bu cihazı kullanıyorlar, test ettiler. Herhangi bir şekilde marka ayrımı falan yapmıyor. Tamamen teknik bir ölçüm aracı. Kaldı ki bunun sağlamasını güç kaynağımızın üzerinden, prizden, diğer ölçümlerle de yaptık. Yani sonuçlar net ve objektif bir şekilde ortaya çıktı ve zaten AMD lehine çok iyi sonuçlar çıktı. Kartın peak yani zirve değerine de baktık. Test esnasında, oyun esnasında en fazla 295'e çıkıp anında geri indiğini gördük. Ortalama değer çok güzel. Voltaj stabilitesi, özellikle kartın güç çekim stabilitesi çok iyi ve güç tüketimi bu kartın gerçekten verimli. Yani AMD yıllar sonra gördüğümüz en verimli ekran kartı neslini çıkartmış.
Kesinlikle RDNA 2 mimarisi başarılı olmuş diyebiliriz. Kart boşta 16 Watt tüketiyor. Bunu da yine tabloda görebilirsiniz. Sistemin toplam güç tüketimi ise 4K RDR2 Ultra testinde 490 Watt civarında.
Recep, o yüzden biz burada niye 850 Watt ya da 750 Watt güç kaynağı tavsiye ediyoruz anlamakta güçlük çeken insanlar olacaktır. Yani 500 Watt'lık bir güç kaynağı da teoride yeterli olabilir. Ama pratikte işler öyle değil. Peak yani zirve dediğimiz noktalarda işlemcinin diğer bileşenlerin tüketimi de arttığı zaman 800-850 Watt'ı bazı yerlerde geçebiliyorsunuz. O yüzden tavsiye edilen 850 Watt bir güç kaynağı oluyor. Böyle güçlü bileşenler, işlemciler kullanıyorsanız. Hatta kalitesi düşük bir güç kaynağı ise 700-850 olması da önemli değil. Tutup onun binliğini alın belki ancak kurtarır diyoruz. Bu önemli bir konu ve çok değiniyoruz çünkü bu karta iyi bir güç sağlayamazsanız, ucuz bir güç kaynağıyla kullanırsanız sorunlarınız katlanarak artacaktır.
Kesinlikle güç kaynağında ani güç çekişlerine cevap verebilmesi gerekiyor ve benzer şekilde ekran kartının stabil bir güç sağlaması gerekiyor.
Sonuç itibariyle yeni mimari, yeni mühendislik her açıdan performans açısından başarılı olmuş. O kadar başarılı olmadığı tek alan rakibe göre Nvidia'nın bu RT Core ve Tensor Core denen birimlerine yeterince sahip değil. Tensor Core'lara hiç sahip değil. RT Core'a rakip olan her bir işlemci biriminin arkasında, burada grafik işlemci biriminin arkasında bir tane ışın izleme birimi var. Fakat ışın izleme performansı için ayrı bir videomuz var. Karşılaştırdığımız zaman arada çok büyük bir fark olduğunu görebiliyoruz. Daha yeni bu özelliği sunmaya başladılar.
Evet.
Birinci jenerasyon, o yüzden orada eleştirilerimizde dozajlı davranıyoruz. AMD'nin üzerine çok gitmiyoruz ama rakip orada bariz şekilde ileride. Bunu da söylemek olmaz Recep.
Doğru Ali, bunu belirtmekte fayda var. Ek olarak şunu da belirtelim. AMD'nin GPU çekirdeğindeki ışın izleme yongalarına Ray Accelerator ismini veriyor kendisi firma. RA yani.
Evet Recep, RTX insanların kafasına kazındı bir defa. AMD'nin çok çalışması gerekecek bu alanda. Bir diğer konu daha var. Bütün ekran kartı tasarımcıların, üreticilerin üzerine çalışması gereken Coil Whine, yani bobin vızıldaması. Bu kartta bir istisna değil. İlk jenerasyon 1000 serisinde olduğu gibi yüksek sesli bir vızıldama duymuyorsunuz ama açık kasada duyabileceğiniz ince bir vızıldama sesi geliyor. 2000 MHz üzerine çıkan 6800 XT'de, 6900 XT'de, şu an test ettiğimiz AMD kartlarda da Nvidia'nın 3000 serisi 3060 Ti haricindeki 2000 MHz üzerine çıkan bütün modellerinde de çok hafif bobin vızıldamaları hep duyduk.
Evet, fakat kartı kasaya monte ederseniz muhtemelen bu sesi hiç duymayacaksınız. Yine diğer kartlarda olduğu gibi.
Burada altını çizeceğimiz nokta şu. Böyle bir şey var ama meselenin boyutu çok önemli. Duyup duymaman önemli Recep. Bazı kullanıcıların duyabileceği seviyede, bazı kullanıcıların duyamayacağı seviyede.
Uzay montajda kart bizim hemen sağımızda yer alıyor. Yani aynı bu mesafede duruyoruz kartla ve bu mesafede ufak bir bobin vızıltısı duymak mümkün oluyor. Ama dediğiniz gibi kasada muhtemelen duymayacaksınız.
Bunun için hiçbir kartın ben iade edileceğini ya da alınacağını zannetmiyorum. Çok yüksek ses çıkarmadığı sürece bir sorun olarak kabul edilmeyecektir üretici tarafından. Fakat ileride bunu tamamen ortadan kaldırırlarsa özellikle bu konuya takıntılı olan ya da bu konudan çok rahatsız olan kullanıcılar rahat edecektir. Hiç sevmeyen kullanıcı var. Uzay montajda bile kabul etmeyecek kullanıcı var. Onlar o zaman bu yeni nesil ekran kartlarını <laughs> tamamen es geçmek durumunda kalabilir ve gelecek nesile devam edebilir. Anladığım kadarıyla artık ulaştığımız frekanslar sebebiyle bu oluyor biraz da.
Bir de tabii ki kartın çalışırken ne kadar gürültü ürettiği konusu var. Buna da değinmemiz lazım. Kart boştayken fanlarını tamamen durduruyor. 0 desibel seviyesine iniyor. Oyundan çıktığınızda da yine fanlar çok yavaş bir şekilde çalışıyor ve herhangi bir ses üretmiyor.
Çok güzel. Yani günlük kullanımda sessiz bir kart olarak bu referansı görebiliriz. Çoğu zaten partnerin Recep üreteceği kartlar 3 fanlı olacak. Yani tut da 3090'la yarışacak 6900 XT ekran kartına tek fanlı soğutma kimsenin yapacağını zannetmiyorum. Zaten PCB'sini de kısaltamazsın. Çok fazla bileşen var üzerinde. Bu büyük bir kart. 3, hadi en şey 2 tane fan ile soğutulacak. Bunu sıvı soğutmalı bloklu yapabilirler. Onda da ekstra hız aşırtma devreye girer. Fakat zaten AMD bu yongadan bence alabileceğinin en büyük kısmını almış. Gerçekten sonuna kadar zorlamış. Hız aşırtmayla ne kadar kazanabiliriz? O kısım biraz muallak. İleride bakacağız bunları da sizlerle paylaşacağız. Haberlerimizi özellikle takip edin. Overclock rekorları kırıldığı zaman mutlaka paylaşıyoruz.
Evet, kartın yine oyun esnasında yükte de devasa sesle çalışmadığını belirtelim. Fanların devri oyun esnasında 1300 RPM civarındaydı. Tabii şöyle bir nokta var, bunu da belirtelim. Ekrana baktığınız zaman Afterburner'da fan devrini %100 görüyorsunuz. Bu hatalı bir raporlama.
Evet.
Afterburner şu anda 6000 serisi ekran kartlarını desteklemiyor maalesef tam olarak.
Ne yazık ki Afterburner'a gerekli olan güncelleme şu an gelemiyor. Covid'in etkisini orada da hissediyoruz.
Evet Ali, geliştiricinin bir akrabası vefat etmiş maalesef. Şu anda kendi elinde, geliştiricinin elinde bir tane 6000 serisi 6800 XT kart var.
Fakat maalesef Covid dolayısıyla şu anda henüz çalışmalara başlayamamış. Afterburner'da yakın zamanda güncellenecek ve yazılım bize fanların devrini doğru bir şekilde aktarmaya başlayabilecek.
Evet, bütün hasta olanlara geçmiş olsun diyoruz. Yakınları vefat edenlere başsağlığı diliyoruz. Bütün hastalara da acil şifalar diliyoruz. Teknoloji dünyasını etkilemeye devam ediyor yani bu olaylar Recep.
Kesinlikle.
Ama bu tür üzücü olayları bir kenara bırakalım. İşin yine eğlenceli, bizim için zevkli olan kısmına, teknoloji kısmına dönelim. Çoğu izleyicinin özellikle bu oyun ekran kartına beklediğini, düz performansı veriyor mu? Kimler almalı, kimler almamalı? Sen test ederken neler yaşadın, nelerden mutlusun, nelerden mutsuzsun?
Ali, öncelikle kart genel olarak beni fazlasıyla memnun etti fakat toplam satın alma maliyetinin biraz yüksek olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Bu kartı alacak olan kullanıcının en azından 9. nesil ya da 10. nesil bir Intel işlemci ya da tercihen Ryzen 5000 ve 500 serisi anakarta sahip olması gerekiyor.
Evet, yani bütün bunlar da ucuz bileşenler değil. Güç kaynağından sistemin her bileşenine kadar en üstte olması gerekiyor. 3090'da da öyle bir durum var. En üst düzey bir işlemci kullanman gerekiyor ki tam faydalanabilesin.
Öyle.
Bu noktada bir tane eksi nedir rakibe göre? Şimdi ışın izlemeyi bir kenara bırakırsak CUDA ve CUDA destekli uygulamalar ya da Adobe işbirliğinde Premiere'de video editinde hızlandırma gibi özellikleri AMD tarafında yeterince göremiyoruz. Yani o taraf Quadro'ya alternatif bir kart sunabiliyor ve 24 GB belleğiyle öyle bir mantığı var. Oyuncu için sunduğu performans artışını Nvidia zaten orada fiyatına değmez diye kendisi de söylüyor. AMD tarafında bu tam bir oyuncu kartı olmuş ama bunu iş için almayı düşünenler de olacaktı. O noktada HBM bekleyenler vardı. Çok yüksek band genişliği bekleyenler vardı. Bu kart o kart değil arkadaşlar. Bu oyuncu ekran kartı olmuş. Yüksek FPS veriyor. Bu bazı teknolojileri rakipte olduğu gibi açmıyor ve yine iş uygulamalarında öbür tarafta olduğu kadar yazılım desteği sağlam oturtulmadığı için şu an devasa avantajlar sağlayamıyor ama salt güç olarak gerçekten çok güzel.
Ali, video düzenleme yapacak olan kullanıcılar için 16 GB VRAM bir avantaj teşkil ediyor ama 24 GB tabii ki daha fazla. Senin dediğin konuya kesinlikle katılıyorum. AMD'nin işbirliğini artırması gerek.
Evet.
Sadece kurumsal şirketlerle değil, oyun firmalarıyla olan işbirliğini de artırması gerek.
Doğru.
Bir örnek vermek istiyorum. Cyberpunk 2077 çıkıyor.
Hı hı.
AMD ekran kartı çıkışında Ray Tracing desteği sunamıyor oyuna.
Evet.
Bir güncelleme ile sunması gerekecek.
Evet, yani bir yazılım güncelleme, sürücü çıkış takvimleri, yani bütün bunların elden geçmesi gerekiyor. AMD de bunun farkında. Rakip Nvidia da farkında, oyuncular da farkında. Technopat Sosyal'de işin kurdu oldu artık insanlar.
Evet.
<laughs> Yapılan yorumlardan zaten artısını eksisini görüyorsun. Kartı iyi çıkan da yazıyor, kötü çıkan da yazıyor. Zaten bizim de derdimiz sizlerle objektif veri paylaşmak. Aldığınız karttan en mutlu şekilde faydalanmanızı sağlamak. Bu bağlamda artı ve eksileri değerlendirdiğimiz zaman evet, AMD gerçekten çok güzel bir kart çıkarmış. Ama klasik AMD eksilerinin bir kısmının devam ettiğini halen görebiliyoruz. Bunları düzeltmeleri şartıyla ve gelecek nesilde bunun üzerine şu an geride kaldıklarını tamamlamaları şartıyla rekabette gerçekten yeni bir sayfa açtıklarını, çok iyi bir yere geldiklerini söyleyebiliriz. Ama rakibin doğrudan yanından geçemiyorlar. Şu an kafa kafaya kapışıyorlar diyebiliriz. Durum bayağı bir eşitlendi.
Pek çok noktada ve bu güzel bir durum.
Evet, AMD'yi 6900 XT gibi bir ekran kartından dolayı gerçekten tebrik ediyoruz. Güzel bir ürün olmuş ve oyunculuk dünyasına güzel bir rekabet getirdi.
Şimdi aralıksız devamını getirmeleri dileğiyle Recep. Tekrar senelerce ekran kartı beklemeyelim. Tazelenmiş 6000 serisi değil 7000 serisinde yine yeni bir şeyler yaparak gelsinler diyorum.
Evet, RDNA 3 mimarisini bekliyoruz artık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.